Özellikle iki bin yirmi beş yılına baktığımızda tutuklamalar öyle bir seviyeye geldi ki, yani on dokuz Mart operasyonlarına baktığımızda bir kere bin kişi gözaltına alınmıştı. Hiç unutmuyorum. Çok acayipti. Hani bu duruma geldiğinde herkesin bir yakını tutuklanmış durumda. Herkesin bir tanıdığı cezaevine girdi.
Yani bir insanı çevirin sokakta, e, yakın dönemde bir yakınınız tutuklandı mı diyeyim. Hani bunun bir <laughs> anketi falan yapılsa herhalde çok yüksek çıkar. Üç gün önce tahliye oldum. Zaten duruşma günüydü. Biliyorsunuz işte dört yıl üç ay hapis cezası verildi. Sonra e, hapis cezasının ardından tahliye karar verildi. İkinci günde de işte adliyeye geldim biliyorsun zaten. Gazeteci arkadaşımız Elif Akgül'ün duruşması vardı.
Ee, ikinci duruşmanın başlamasını bekliyoruz. Daha başlamadı. Saat on otuz şu an. Yarım saattir bekliyoruz.
Elif Akgül ben, gazeteciyim. on beş yıldır gazetecilik yapıyorum. Ee, serbest gazeteci olarak çalışıyorum şu an. Bu sene Şubat ayında tutuklandım. Yani önce gözaltına alındım bir operasyonla ve dört gün gözaltına geçirdikten sonra tutuklandım. üç ay hapiste kaldım. üç ayın sonunda iddianame hazırlandı ve resmi olarak bir suçlama yöneltildi. Ee, iddianameyle beraber, kabulüyle beraber tahliye edildim.
Aslında ben bu duruşmada da yani çok beklentisiz geldim bu duruşmaya. Çünkü sürecin en başından beri bir adil yargılanma süreci yaşanmadı. Dolayısıyla karşı taraftan bir adil karar da beklemiyordum. İddianameyi yırttım. <clears throat> Çünkü o iddianameye savunma yapılmaz ya. Yani o iddianame sadece yırtılır, zaten onu da söyledim. Çünkü iddianame çok kötü bir iddianame. Ya inanın ben kendime daha güzel bir iddianame yazardım.
İşte bu gördüğünüz belge benim e, savunmam. Görebilmem için on altı fontta e, çıktısını aldım.
Bana yöneltilen suçlamaların hepsi anayasal haklarımı kullandığım içindi. Daha da önemlisi aslında benim yurttaşlık ödevlerini yerine getirdiğim içindi. İşin komik tarafı işte iddianamenin çoğu benimle alakalı değildi. Bambaşka bir insanla alakalıydı. Ee, çoğu zaten hukuksuz dinlemeydi. Hani dolayısıyla da o iddianamede ben savunmamı şunun üzerine kurdum yani. Suç işleyen evet birisi var ama o suç işleyen kişi ben değilim.
Zaten adil bir süreç yok. Dolayısıyla mahkemeye çıkıp da ben gazetecilik yaptık demek istemiyorum. İddianamemizi hazırlayan savcı bilmiyor mu bizim gazetecilik yaptığımızı? Gayet iyi biliyor. Bile isteği yapıyorlar ve bizim de normal bir savunma yapmamızı bekliyorlar.
Yapılan savunmanın da orada bir önemi yok. Hani yaptığınız savunmayı aslında kendiniz için yapıyorsunuz. Bir de işte bunun A H İ M'i var, A Y M'si var vesaire, orası için yapıyorsunuz. Yani e, şu mevcut dönemde hani sizin söylediklerinizin hakime geçip geçmemesi ortada hukuk olmadığı için bir karşılığı yok.
Biz Elif'le iki bin on üç yılında adliyede haber takip ederken, Hrant Dink davasını takip ederken tanıştık ve sonrasında da yine adliyede beraber duruşmalar takip ettik. Ben Elif'in çok duruşmasını takip ettim.
Çok derken?
Ya çok derken bir Birkaç kez.
Ben seninkini daha çok takip ettim.
Bu arada evet. <laughs>
Yani bir gazetecinin tutuklanmayan bir arkadaşı kalmadı yani. Hatta tutuklanmayan bir gazeteci de neredeyse kalmayacak gibi zaten bu süreçte eğer böyle devam ederse.
Bilmiyorum, gazetecilik artık gazeteci yargılamaları sebebiyle de sanırım hem dayanışma, arkadaşına karşı bir vefa hem de haber için orada olmak. Yani böyle bir iki, ikili bir tarafı var.
Saat yedi yirmi. Şimdi Bakırköy'den yola çıktık Silivri cezaevine gitmek üzere. Saat dokuzda görüş var. Furkan'ı göreceğiz. Bu hafta yirmi altıncı görüşümüz olacak sanırım, değil mi?
Evet.
Furkan on beş Mayıs'tan beri tutuklu. iki Aralık'ta ilk kez hakim karşısına çıkacak. Yani tutukluluğunun iki yüzüncü gününde hakim görmüş olacak. Ve on beş yıla kadar da hapsi isteniyor. Zaten tutuklandığı gün doğum günüydü. Ee, o gün akşam doğum günü kutlaması için plan yapıyorduk.
Başka bir plan <laughs> yapmak zorunda kaldık.
Furkan'ı, Furkan'ı, e, şeyde cezaevinde konfetilerle karşılamışlar.
Bu üçüncü tutukluluğum. İlk tutukluluğum iki bin yirmi üç yirmi dokuz Aralık'tı galiba. Yılbaşından birkaç gün önceydi. on gün ya da on bir gün içeride kalmıştım hatırladığım kadarıyla. İkinci tutukluluğum da geçen sene Ekim ayında olması lazım. dokuz gün kalmıştım onda da. Bu son tutukluluğum biraz diğerlerine göre tabii daha uzun oldu.
İçeride işte duruşma zamanına kadar geçirdiğiniz zaman aslında bir belirsiz süre ve başınıza ne geleceğini bilmiyorsunuz. Yani ortada bir ceza yok. Mesela cezanız olduğunda işte şu kadar zamanı hapiste geçiririm diye bir öngörebilirsiniz. Ama öbür türlüsü başınıza ne geleceğini, ilk duruşmada bırakıp bırakılamayacağınızı vesaire hiçbir şekilde fikriniz yok. Dolayısıyla da bu gittikçe yıpratan bir süreç haline giriyor. Şimdi cezaevine girdiğimde ilk günden daha şey demişti bizim arkadaş, işte böyle mektuplar gelecek, çok heyecanlanacağız. Sonra Allah'ın mektubu ne kadar heyecanlanabilirim demiştim. Ama e, mektup çok önemli. Çarşamba ve cuma günleri mektup geliyordu. Şimdi bana gelen mektupları göstermek istiyorum. Şöyle bir Bakırköy Ekspres'e haberler, havadislerin içerdiği, Canan'ın gönderdiği bir mektup. Arkasında diyor ki üç sayfa mektup mahiyetinde olmayan doküman alındı emanet eşyadan. Çünkü Canan bana istediğim bir iki tane türkünün notalarını göndermişti. Ve notalara cezaevi yönetimi el koymuştu.
Yok bir de ben genç kalmıyordum orada. O kadar çünkü düşüktü ki yaş ortalaması. Çocuk geliyor yirmi yaşında, on dokuz yaşında. Mesela silah yapımında uğraşan çocuk. Abi diyordu hadi ben diyordu illegal bir şey yaptım. Ama diyordu ben para kazandım. Araba aldım, ev aldım. Sen ne yaptın abi? Hem diyordu pisi pisine yatıyorsun. Bu paraya mı çalışıyorsun, bu paraya mı hapse giriyorsun diyor. Şimdi ben bu dosyadan beraat etseydim bile sonuçta ben iki yüz bir gün tutuklu kalmış biriyim. Onların kafasında şu var. Ceza versem de vermesem de ben bu kişiyi hapiste tutayım. Dolayısıyla ceza vermesi de önemli değil. Çünkü peşine zaten yatırıyor sizi. Özgürlüğünüzden mahrum bırakıyor. Peşine sizi ıslah etmeye çalışıyor kendi kafasınca.
Yargılama öncesi tutuklama dediğimiz e, olay aslında e, çok uzun zamandır Türkiye'de var. Bunların çok daha e, ağır yaşandığı dönemlere denk geldik. Hani e, doğru hatırlıyorsam iki bin on üçte çıkan bir yargısal düzenlemeye kadar bizim meslektaşlarımız mesela K C K basın davasında iki yıl boyunca herhangi bir iddianame olmadan hapiste kaldılar ve o dönem buna bir sınırlama getirildi. Burada zaten asıl soru tutuklama tedbirinin neden verildiği. Asıl kritik nokta bu. Hani çünkü bu çok net bir şekilde sınırlandırılmış bir e, tedbir e, yasada. Ancak e, bu şekilde kullanılmıyor. Ercüment Akdeniz'de biz işte on yedi Şubat'ta beraber alınmıştık aynı operasyonda. Ben üç ayda çıktım, Ercüment daha uzun süre kaldı işte. E, ama artık aramızda, ekranda. Ama işte on sekiz sabahı ekranda hem Ercüment yoktu hem de ben burada yoktum.
Tutuklanma haberleri de artık haber değeri kalmamış gibi bir şey oldu. Çünkü yani şu an bunu burada konuşurken bile insanlar tutuklanıyor. Yani bu röportajımız bittikten sonra telefonumuzu açacağız, bakacağız, belki çok ünlü isimler de tutuklanmış olabilir yani şu an. Herhangi bir öğrenci de tutuklanmış olabilir. Herhangi bir normal e, işinde gücünde düz bir vatandaş da tutuklanmış olabilir.
Berfin'e ceza vermişler. Emrecan Berat. Ben gözaltına alındığımda bu apartmandaki, bu mahalledeki bir sürü insan bizim eve mi geldiler acaba diye sordu. Çünkü gerçekten de e, herkesin tutuklandığı, bir herkesin bir şekilde cezaevine girip çıktığı bir zamandayız. Dolayısıyla da herkes aslında ortak bir travmayı paylaşıyor.
Ben normal ticaret, sözleşmeler, şirketlerle ilgili avukatlık işleri yapıyorum, danışmanlık işleri. Furkan da kardeşim. E, Basın hukukunu da Furkan sayesinde öğrendik. Ceza hukukunu da çoğu şeylerini Furkan sayesinde detaylandırdık diyelim tabii. Cezaevini Furkan sayesinde <laughs> öğrendik. Yani bu ne kadar gülünecek bir şey ama iki yıldır gelip gidiyoruz.
Karbey'deyiz. İşte artık herkesin bildiği Silivri'de gelip giderken mola verdiğimiz ve genelde tahliyelerden sonra buluştuğumuz nokta. Görüş zamanında da sabahları eğer erken geliyorsak burada bir mola veriyoruz. Görüşten sonra da tamam okey görüş bitti, şimdi normal hayatımıza dönüyoruz şey oluyor.
Dışarıdaki insan içeridekine göre daha fazla acı çekiyor. Onu dışarıya çıkarmaya dair hiçbir şey yapamıyorum diyor. Çünkü dışarıdaki insanın aklında hep şu var: Ne zaman çıkacak? Ama içerideki bunu çok fazla düşünmeyebiliyor. Aslında dışarıdaki içeridekinden daha fazla hapis yatıyor. Çünkü içerideki bir süre sonra alışıyor ama dışarıdaki e, alışamıyor bu duruma. Ki alışmaması da lazım çünkü e, içeridekinin eli kolu oluyor dışarıdaki.
Dışarıda hani o dayanışma kısmı çok önemli. İçerideki kişiden daha fazla dışarıdakiler için ve bu içerideki kişiyi çok rahatlatıyor. Çünkü ilk görüşte mesela annemler anlata anlata bitiremedi işte. Canan geldi şunu yaptı, dışarıda zaten şöyle bekliyor, çiçek böyle Burcu geldi, arabasıyla bizi buraya <laughs> getirdi diye. Bu onları mesela çok etkilemişti. Hani onları o kadar rahatlamış gördüğün zaman sen içeride diyorsun ki okey zaten yapacağım tek şey yatmak yani. Hani onda yatıyorsun.
Yani sonuçta karşıda bir devlet gücü var. İstediği zaman sizi alıyor, istediği zaman bırakıyor. Bizim burada e, herhangi bir bu süreci değiştirebilecek, bu kararları değiştirebilecek bir gücümüz yok. Böyle bir gücün olmasını da istemeyiz. Çünkü bu süreçlerde tek gücün hukuk olması, tek gücün anayasa olması gerektiğini düşünen, savunan insanlarız biz. Bunun için mücadele ediyoruz.
Son dönemde, hani son bir yıla baktığımızda aslında tutuklamaların gerekçesi sadece gazetecilik ya da sadece siyasi faaliyet değil. Aslında ifade özgürlüğü kullanımı. Her gün işte şu tutuklandı, bu tutuklandı, şakaya güldü tutuklandı, astrolog tutuklandı gibi e, haberlerle topluma mesaj veriliyor. Şu an aslında fikir beyanının kendisine karşı bir tutumu mevcut iktidarın.
Yani Hakim Bey, siz de biliyorsunuz bizim suç işlemediğimizi, gazetecilik yaptığımızı. E burada neyin yargılaması yapılıyor o zaman?
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Azıcık ileri.